Benfica, Beşiktaş forması giyen eski yıldızı Rafa Silva'yı yeniden kadrosuna katmak için son düzlüğe girdi. Record gazetesinin haberine göre Lizbon ekibi, transferi noktalamak ve oyuncuyu bu yarın, çarşamba, Portekiz'e getirmek için yoğun mesai harcıyor. 3 aylık maaşı da Beşiktaş ödeyecek. Beşiktaş ile Benfica arasındaki görüşmelerde sona yaklaşıldı. İlk etapta Serdal Adalı'nın 15 milyon euro beklentisine rağmen, transferin çok daha düşük bir maliyetle bitmesi bekleniyor. Benfica, transfer için 5 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Sportif direktör Mario Branco, ek ödeme miktarını 1,5 milyon euro seviyesine kadar indirmeyi başardı. Anlaşma gereği Benfica, oyuncunun Kasım, Aralık ve Ocak aylarındaki maaş yükümlülüğünü üstlenmeyecek. Bruma, Rafa'ya yer açtı. Transferin kesinleştiğine dair en somut işaretlerden biri de Bruma'dan geldi. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın eski yıldızı forma numarasını değiştirerek 7 numarayı seçti. Rafa Silva'nın özdeşleştiği 27 numarayı boş çıkardı. Portekiz basını bu seçimi Rafa'ya yer açıldı şeklinde yorumlandı. Mourinho'dan açıklama geldi. Transfer spekülasyonları hakkında görüşü sorulan Jose Mourinho ise her zamanki mesafeli tavrını korudu. Başka kulüplerin oyuncuları hakkında konuşmam. Bunu çok uzun zamandır biliyorsunuz. Bu, hem kendimi hem de kulübümü korumanın doğru yolu. Sadece Benfica'nın oyuncuları hakkında konuşurum. Bu konuda konuşulacak bir şey yok.